Her zorluktaki vaka şeffaf plaklarla tedavi edilebilir mi? Eskiden şöyle bir yanılgı vardı. Çok basit vakalar sadece şeffaf plaklarla düzelir. Biraz zorluk arttıkça mutlaka tel kullanılması gerektiği gibisinden bir yanlış kanı vardı. Artık bizler şeffaf plaklarla her türlü ortodontik problemi çok güzel bir şekilde düzeltebiliyoruz. Çapraşıklıkları düzeltiyoruz, açık kapanış, derin kapanış, alt çene geriliği, alt çene ileriliği, üst çene geriliği ya da ileriliği, bunların hepsini şeffaf plaklarla rahat rahat düzeltmek mümkün. Hatta ortognatik cerrahi dediğimiz çene cerrahisi operasyonlarından önce eskiden biz hazırlıkları tellerle beraber yapardık, sonra hastalarımızı ameliyata gönderirdik. Fakat şeffaf plak teknolojisindeki gelişmelerle beraber biz hastalarımızı ameliyata çok güzel bir şekilde hazırlıyoruz. Alt çeneyi en güzel şekilde sıralıyoruz. Üst çeneyi sıralıyoruz ve ameliyatla beraber çenenin geri ya da ileri alınması, ameliyatla nereye almak istiyorsak oraya doğru götürülmesini sağlayabiliyoruz. Dolayısıyla her türlü zorluktaki problem, ortodontik problem şeffaf plaklarla düzeltilebilir.